Yalova'da polis tarafından düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında 212 gram metamfetamin ve 200 kök Hint keneviri ele geçirildi. Alınan bilgiye göre Yalova Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri tarafından 81 plakalı bir araç Çiftlikköy ilçesinde takibe alındı. Park halindeki araçta bulunan MO ve HY hareket edecekleri esnada polis operasyon için düğmeye bastı. Şüpheliler gözaltına alınırken yapılan aramada 212 gram metamfetamin ele geçirildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüphelilerden MO çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilirken HY ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Polisin diğer bir çalışmasında ise SK'nın ikametinde ve ormanlık alanda Hint keneviri yetiştirdiği bilgisine ulaşıldı. Gerçekleştirilen operasyonda SK yakalanırken ikamet ve köpeklerle korunan ormanlık bölgede 200 kök Hint keneviri ele geçirildi.